Bugün emperyalizme karşı verilen şanlı bir mücadelenin, karanlığa meydan okuyan bir direnişin başlangıcının yıl dönümünü kutluyoruz. 19 Mayıs 1919'da Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkan Gazi Mustafa Kemal Atatürk sadece bir kurtuluş mücadelesini değil, aynı zamanda çağdaş bir devletin temellerini atan büyük bir devrimi başlattı. O gün 38 yaşındaydı. O günlerde İstanbul işgal altındaydı. Osmanlı borç batağındaydı. Ordular dağıtılmıştı. Halk yoksulluk içinde kıvranıyordu. Ancak Atatürk bu umutsuz tabloya rağmen Karadeniz'in kıyısında bir kıvılcım çaktı. O kıvılcım Anadolu'nun bağrında bir kurtuluş meşalesine dönüştü. Erzurum'da, Sivas'ta kongrelerle örgütlendi. Sakarya'da, Dumlupınar'da zaferle taçlandı. İşte o meşalenin saçtığı ışık bugün hala bize güç veriyor. Gençliğin yolunu hala aydınlatıyor. Gençliğe hitabe Atatürk'ün Türk gençliğine duyduğu sarsılmaz güvenin göstergesidir. Atatürk, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve delalet ve hatta hiyanet içinde olsa da Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni kurtarma sorumluluğunu bu memleketin gençlerine vermişti. Memleketin gençleri de bu sorumluluğun hakkını her zaman verdi. Türk modernleşme ve demokrasi mücadelesinin her safhasında gençler her daim öncü oldu. Memleket her dara düştüğünde gençler ayağa kalktı. Millete umut oldu. Yol gösterdi. Namık Kemal'in hürriyet ateşi, Kubilay'ın laik cumhuriyet mücadelesi, Denizlerin bağımsızlık aşkı, Ali İsmail'in memlekete, insana ve doğaya sevgisi bu memleketin büyüklerine de çok şey öğretti. Zindanlara atılan, sürgün edilen gençler oldu ama onların fikirleri hiçbir zaman hapsedilemedi. Öldürülen gençler oldu ama onların fikirleri hiçbir zaman yok edilemedi. Bugün de gençlerimizin pek çok sorunu var. Eğitimde fırsat eşitsizliğinden barınma krizine, aile kuramamaktan diploma işsizliğine, özgürlük kısıtlamalarından toplumsal şiddete kadar pek çok sorun gençlerimizi giderek artan bir gelecek kaygısına sürüklüyor. Ancak biliyoruz ki bu gençler tarihin her döneminde olduğu gibi umudun taşıyıcısı olmaya da devam ediyor. İşte bu baskıcı ve sorunlarla dolu ortamda gençler bir sonraki sandığın kurulmasını bekliyordu. O sandıkta tek adam rejimine tarihi bir ders vermeye hazırlanıyorlardı. Sandıkta kendisini neyin beklediğini gören iktidar darbeye kalkıştı. Bir darbeyle Türkiye'nin birinci partisinin Cumhurbaşkanı adayı, en büyük kentinin belediye başkanı Ekrem İmamoğlu tutuklandığı gün meydana yine gençler çıktı. Üniversitelerden meydanlara akan gençler Türk milletine yine umut oldu. Memleketi yine ipten aldı. Her biri birer Mustafa Kemal'di.
Gençlerimiz Türkiye'nin tek adam rejimine diz çökmeyeceğini, yargının siyasete alet edilmesini kabul edilemez olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Göğsümüzü kabarttı. Bize güç verdi, umut verdi. Üniversite kampüslerinde, sosyal medyada, sokaklarda, meydanlarda, pazarlarda özgürlük ve adalet ve demokrasi mücadelesi veren gençlerimiz bu ülkenin demokratik geleceğinin en büyük teminatıdır. Bu ülkenin gençleri dün olduğu gibi bugün de gaflete ve hıyanete karşı, yasakçı tek adam anlayışına karşı, emperyalist planlara karşı dimdik ayakta olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biliyoruz ki gençler olmadan demokrasi mücadelesi başarıya ulaşamaz. Aydınlık yarınlara sadece gençlerle birlikte, hatta gençlerin önderliğinde yürünebilir. Ekrem Başkan'ın dediği gibi heyecanımız yüksek, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiyiz. Umut burada. Umut 19 Mayıs ruhunda. Umut bundan 106 sene önce Samsun açıklarına yanaşan Bandırma vapurunda. Umut 25 yaşında Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuran Mustafa Kemal'in iradesinde. Umut 24 yaşında Cumhuriyet uğruna kendine feda eden Kubilay'ın kararlılığında. Umut 21 yaşında Samsun'dan Ankara'ya tam bağımsız Türkiye yürüyüşünü başlatan Deniz'in cesaretinde. Umut Berk'inde, Umut Ali İsmail'de, Umut bugün ODTÜ'de, İstanbul Üniversitesi'nde ve daha nice kampüste, nice meydanda demokrasi için direnen gençlerde. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Milletimizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.